Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ocak ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarım, aşk, ilişki, kariyer, eğitim hayatlarında neler yaşayacaklar? Evlilik hayatlarında neler olacak Ocak ayında ve bizler neler bilmeliyiz? Bu arada arkadaşlarım yeni yılınızı kutluyorum. Başta sağlık olmak üzere. Keşke dediğiniz, inşallah dediğiniz ne varsa her şey sizlerin olsun. Güzel bir yıl olsun. Artık böyle sıkıntıları geride bıraktığımız, umutla bakacağımız bir geleceğimiz olsun inşallah. Evet bakalım. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, Ocak ayında genel hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Koç burcu Ocak ayı. Koç burcu Ocak ayı. Evet bakalım bakalım. Ayın biri itibariyle bakmaya başlayacağız arkadaşlarım. Evet e, biraz kendi halimizden memnun olacağız. Yeni bir yıla girdik. Keyfimiz yerinde, kendi evimizde, belki kendi bahçemizde geçireceğimiz bir güzel bir günden bahsediyor. E, para dokuzlusu e, maddi manevi huzura ereceğimiz ya da güzel sonuçlanmış bir gün geçireceğimiz, rahat geçireceğimiz bir gün olabilir. Bazılarımız hobilerimizle uğraşabiliriz. Belki evimizde zaman geçireceğiz dinlenerek. E, ama ne yapıyorsak böyle huzurlu bir şekilde yapacağız arkadaşlarım. Evet, ayın ikisine geldiğimizde yeniden bir şeyleri yeşertiyoruz. Yeni bir yıla girmenin verdiği belki de o heyecanla kendimizi daha iyi hissedeceğiz ve diyeceğiz ki ben bir odunu bile yeşertebilecek güce sahibim diyeceğiz arkadaşlarım. Gayet güzel, yeniliklere açık bir gün olacak. Belki yeni başlangıçlar bile söz konusu olabilir. Bazılarımızın özel hayatında, bazılarımızın genel hayatında, belki de iş hayatımızla alakalı yenilikler bile söz konusu olacaktır arkadaşlarım. Evet, ayın üçüne geldiğimizde bazı durumlardan böyle pişmanlık yaşayabiliriz. Geçmişte kaybettiğimiz, emek verdiğimiz emeğimizin karşılığını alamadığımız e, durumlar söz konusu olabilir. Ama iki kupamız hala ayakta. Evet, üçü devrilmiş olabilir. Eksi birle başlıyor olabiliriz ama arkadaşlarım tamamıyla her şeyi kaybetmiş değiliz. E, evet, hayatımızda pişmanlıklarımız var, yaşayamadıklarımız, belki yaşadıklarımızdan dolayı pişmanlık yaşadığımız durumlar söz konusu olabilir. Ama artık umutla ve daha olumlu bakmamız gereken bir gün olacak. Ee, özellikle böyle geçmişle alakalı durumları düşünüp de böyle içimize dönüp içimizi karartmayalım arkadaşlarım. İleriye dönük bakın, ilerisine bakın. Üzerinizdeki pelerini çıkartıp, o siyah pelerini çıkartıp daha umutlu ve daha mutlu olma vakti. Evet, ayın dördüne geldiğimizde hayatımızla alakalı böyle dönüm noktası olacak bir karar vereceğiz arkadaşlarım. Yeni başlayacağımız, pişmanlık duyduğumuz, korktuğumuz, temkinli yaklaştığımız durumlarla alakalı daha böyle Cesur davranacağız. Evet, öyle bir karar alacağız ki böyle dünyamız böyle avuçlarımızın içinde olacak arkadaşlarım. Ee, ve kendimizi o kadar güzel hissedeceğiz ki. Evet, bu cesaretle, bu aldığımız kararla hayatımızın gidişatını iyi yönde değiştireceğiz. Hatta aldığımız bu seçim bizi başarıya götürecek, bizi mutlu edecek. Belki de ideallerimize daha da yaklaştıracak durumlar söz konusu olacak. Ayın beşine geldiğimizde önümüzü göremediğimiz e, durumlar söz konusu olabilir. Belki ev hayatıyla, belki aile hayatıyla, belki iş hayatında, belki de özel hayatımızda gereksiz bir sürü yük aldığımızı düşünebiliriz ve bu yüklerin altından kalkamadığımızı, önümüzü göremediğimizi düşünebiliriz. Ama kart bize diyor ki hani bunun çözümü de çok basit. Gereksiz yüklerden kaçının diyen bir karttır aslında. E, gereksiz yük almıyoruz arkadaşlar. E, kaldıramayacağımız sorumlulukların altına girmiyoruz. E, ve aldıysak da arkadaşlar tek tek bunların hepsini yere bırakacağız. İleriye bakacağız ve e, bunları iyi bir planlamayla sonuçlandırmamız gerekecek. Ama sonuç itibariyle biraz böyle sıkıntıya girebileceğimiz bir gün olacak arkadaşlarım. Ayın altısında Kova burcunun kartıdır. Yıldız kartı, böyle yıldız gibi parlayacağız arkadaşlarım. Bazılarımız teknolojiye böyle merak, merak salabilir, söyleyemedim. Merak salabilir. Böyle bununla alakalı kendimizi geliştirmek isteyebiliriz. Belki yeni bir şeyler öğrenmek, kendimizi geliştirmek, ileriye dönük planlar yapmak, belki de zekamızla çevremizdeki insanları böyle etkileyeceğimiz, güzelliğimizle, yakışıklılığımızla etkileyeceğimiz bir gün olacak. Ama yıldız gibi parlayacağız arkadaşlar. Ne yapıyorsak böyle ileriye dönük güzel sonuçlar almaya başlayacağız. Evet, ayın yedisinde güneş kartı, iki tane büyük arkana geldi arkadaşlar. Yani yıldız ve güneş kartı ikisi de çok etkili ve gerçekten kendimizi göstereceğimiz güzel etkilerden bahsedeceğimiz bir bahsedebileceğimiz kartlardan. Güneş kartı der ki uzun süredir beklediğin, keşke olsun dediğin durum ya da nesne ya da sahip olmak istediğin ev, araba, iğne, iğne bildiğimiz iğne arkadaşlar, toka, e, yani uzun süredir istediğimiz, olsun istediğimiz durum neyse bununla ilgili gelişmeler, sıcak gelişmeler olacak. E, almak istediğimiz bir gayrimenkul varsa buralarda sahip olacağımızı müjdeler. Bu arada e, evliysek ve çocuğumuz varsa onun geleceğiyle alakalı e, durumlarda gündemimiz olabilir. Evet, ayın sekizinde e, hızlı, telaşlı, güzel müjdeli haberler söz konusu olacak. Ya da böyle Koç, Aslan, Yay burcu bir erkek varsa hayatımızda, böyle çevremizde onunla alakalı durumlar da söz konusu olabilir arkadaşlarım. E, ama e, genelde müjdeli haberler, mahkemelik bir durumumuz varsa mahkemeyle alakalı gelecek temiz kağıttan da bahsedebiliriz. Devlet dairesinden gelecek temiz bir kağıttan da bahsedebiliriz. Müjdeli haberdir arkadaşlar, güzel haberdir. Ama e, bir kişi ise eğer böyle bir kişiden bahsediyorsak, ateş vurgusu haritasında çok fazla varsa e, bu kişinin böyle etkisi altında kalabiliriz, etkilenebiliriz. Sevgisiyle böyle ateş gibi e, sadık, sevecen ama sabırsız bir erkekten de bahsetme olasılığımız var. Bu arada kral ve kraliçelerin aslında cinsiyetleri yoktur ama ben burada erkekmiş gibi hissettim. E, ama bir kadın da olabilir bu arada.
Evet, ayın dokuzuna geldiğimizde e, yolculuklar gündemimiz olabilir. Bir yerden bir yere gitme, tatile çıkma, belki atamamız çıkacak, başka bir şehre taşınma durumlarımız olabilir. Hiçbir şey yoksa bile böyle tehlikeli gördüğümüz bir durumdan arkamıza bakmadan kaçacağımız ya da bu sorumlulukları alamıyorsak, çok fazla sorumluluk al, e, aldıksak ve önümüzü göremiyorsak arkadaşlarım, artık bu sorumluluklardan kaçma yoluna bile gidebiliriz. Evet, dokuz ayın onuna geldiğimizde e, böyle e, evet ince düşünüyoruz, düşünceliyiz ama hatalar böyle gözümüzde büyüyecek. En ufak hatayı bile affetmeyeceğiz. Biraz mantık çalıştıracağız. Mantığımızla hareket edeceğimiz durumlar söz konusu olacak. Ama hava grubudur. E, Kova, İkizler ve Terazi burcudur. E, ya da böyle haritasında bol bol hava vurgusu bulunan bir kişiyle alakalı bir seyahate çıkma olasılığınız da olabilir arkadaşlarım. Evet, ayın on birine geldiğimizde bize yalan söyleyen, bizi kandırmaya çalışan, e, gerçekten bizi e, dolandırmaya çalışan <laughs> insanlar söz konusu olabilir ya da biz böyle davranıyor da olabiliriz. O yüzden dikkatli olalım. Ne yapıyorsak bunu önümüze düşme olasılığı var ya da bize yapılıyorsa yine bunların ortaya çıkma olasılığı olacak arkadaşlarım ama e, gerçekten çok dikkatli olalım. Bizi kandırmaya çalışan, böyle parmaklarının ucunda giden, açık ya da gizli düşmanlık besleyen kişilerle muhatap olma olasılığımız çok yüksek olacak. Ve ayın on ikisine geldiğimizde böyle bir kalp kırıklığı. Hani bu yapılan durum belki de şu kişi yapıyor da olabilir. Bu arada bunu düşünmeden de edemedim. Ee, bu yapılan durum biraz kalbimizi kırabilir, bizi üzebilir. Belki bir arkadaşımız, belki tanıdığımız yakın bir kişinin bize karşı iyi niyetli olmadığını farkına varabiliriz. Ee, biraz böyle kalbimiz acıyabilir, gözyaşı dökebiliriz arkadaşlarım ya da üçüncü şahısların hayatımıza etkisi çok fazla olabilir. Ee, ama dediğim gibi bu kartın ikisi yan yana geldiği zaman gerçekten çok dikkat etmekte yarar var. Bize düşmanca hareket eden, bizi düşmanca e, ha, düşmanca hareket eden demeyeyim, düşmanca e, duygular besleyen ve bunu da e, elinden geldiğini ardına koymayacak kişilerin çevremizde olduğunu bilerek dikkatli olmakta yarar var. Bu üçüncü şahıslar hem hayatımıza etki edecek, hem e, özel hayatımıza etki edecek ya da böyle istediğimiz bir şeyin önünde böyle set kuracaklar arkadaşlarım. İş hayatımıza da ekstra dikkat edelim bu arada çalışan arkadaşlarım için. Ayın on üçüne geldiğimizde evet bir başarı sağlayacağız, bir başarı kazanacağız. Artık neyle uğraşıyorsak, neyin mücadelesini veriyorsak buralarda mücadelemizi verdiğimiz yerde evet başarı da gelecek ama temkinliyiz. Temkinli olmamız gerekiyor. E, bu arada sağlığımıza da ekstra dikkat etmemiz gereken durumlar söz konusu. Uzun yola gideceksek de aman e, dikkat edin sağlığınıza lütfen. Dikkatli gidin araba kullanıyorsanız da. Ee, yine baş bölgesiyle alakalı ağrılar gündeminiz olabilir. Baş bölgemize ekstra dikkat ediyoruz. Ayın Evet, kaçıydı? on dört, on üç, on dördüne geldiğimizde e, dünyalar kadar mutluluk bizleri bekliyor aslında. Uzun süredir çözüm bekleyen konularla alakalı çözümü kendi ayağımıza geleceğini söyleyebilirim. Bunun yanı sıra e, bekarsak böyle evlenme kararı alabiliriz. Hayatımızdaki kişiyle böyle mutluluğu yakalayabiliriz. Uzun süredir e, evet bu da olsun dediğimiz, mücadele ettiğimiz konularla alakalı, süreçlerle alakalı olumlu gelişmelerden de bahseder. E, ama seyahatler, tatiller evet gündemimiz olacak. Ayın on beşine geldiğimizde sevdiğimiz insanla böyle baş başa romantik anlar yaşayacağız. Ben yalnızım, hayatımda kimse yok diyorsanız da en yakın arkadaşınızla böyle kafa dağıtabilirsiniz. Ama bir kutlama yapacaksınız kesinlikle arkadaşlarım. E, bu kutlama baş başa yapılacak, böyle romantik bir kutlama olacak hayatınızda biri varsa. E, güzel sürprizli gelişmeler söz konusu, ortaklıklar da söz konusu olabilir. İş hayatımızla alakalı bir anlaşmadan da bahseder. Ayın on altısında artık bize hizmet etmeyen, bizi aşağıya çeken, bizi mutsuz eden bir durumu tamamıyla bitiriyoruz arkadaşlarım. Bu bizim kalbimizi kıran e, durum neyse ya da kişi kimse onu hayatımızdan çıkarma kararı alacağız. E, ve gerçekten bir noktada e, bu konunun bitmesi gerektiğini düşüneceğiz ve o şekilde hareket edeceğiz. Ayın on yedisine geldiğimizde Azize kartı der ki e, hayatımızda karar alamadığımız yerlerde e, evet iç sesimizi dinlersek doğru kararı alabiliriz. En iyi e, doğru kararı vermemizi sağlayacak yine karar merci biziz arkadaşlarım. İçimize dönüp kendi içimizde bazı şeyleri sonuçlandırabiliriz. Bunun yanı sıra rüyalarımıza ekstra dikkat etmemiz gereken de bir gün olacak. Ee, bol bol rüyalarımıza dikkat edelim. Böyle not alalım gerekirse. Çünkü uyarıcı rüyalar görme olasılığımız çok e, evet olacak. Bunun yanı sıra hayatımızda bir kadının etkisi çok fazla olacak arkadaşlar. Bu anne olur, kız kardeş olur, üçüncü bir şahıs olur ama bir kadının etkisi görülecek. Evet, hemen sonuç itibariyle ayın on sekizine geldiğimizde artık böyle hava durumu değişti. Belki de bu kadından dolayı, bir kadından dolayı böyle bir sırtımızdan vurulduğumuzu düşünebiliriz. E, sırtımızdan hançerlendiğimizi düşünebiliriz. Ya da olayların üst üste gelmesi biraz bizi yıpratabilir ama sonuç itibariyle kart diyor ki bize, evet yaşadın yaşayacaklarını, artık bu son raddeydi. Bundan kötüsü olamaz. Artık modumuz değişecek arkadaşlar. Tünelin sonuna geldik. Evet, çektik çekeceğimizi ve bitiyor artık arkadaşlarım. Ee, bunu bilerek e, yaşayabilir ama biraz sancılı bir gün olacak. Ayın on dokuzuna geldiğimizde bakın zafer artık bitiyor, bitti. <laughs> Neyin mücadelesini verdiysek ikili ilişkiler olabilir, özel hayatımızla alakalı olabilir, evlilik hayatımızla alakalı olabilir, iş hayatımızla alakalı olabilir. Neyle, kimlerle mücadele ettiysek o kişilere karşı mücadelemizi kazanacağız ve atımıza bineceğiz. Bu mücadelenin sonuçlanmasıyla alakalı bu zafer bizim diyeceğiz ama bitti mi? Bitmedi arkadaşlarım. Çünkü onlar da bizim zaferimize ortak olmaya çalışacaklar. Evet, bizimle beraber bu zaferi kutlayacaklar arkadaşlarım.
Yengeç, Akrep, Balık burcunun kartıdır. Ayın yirmisinde. Ee, bir e, böyle yetenekleriyle para kazanmayı çok iyi bilir, sadıktır. Duygularıyla hareket eder. Çok mantığını kullanmaz arkadaşlar. Bir şeyi yapıyorsa duyguları öyle söylediği için yapar. Çok duygusal olabiliriz ya da bu kişiyle alakalı bir zafer kazanma olasılığımız da çok yüksek olacak. Ee, ama e, dediğim gibi birazcık böyle duygusal olabiliriz. Evimizde daha fazla zaman geçirebiliriz. Daha fazla böyle hayatımızda e, etkisini gördüğümüz kişilerin böyle yanımızda olduğunu bilebiliriz. Böyle bir kişinin desteğini de alabiliriz bu arada. Her konuda yardımcımız olacak. Her konuda kafamız sıkıştığında dert ortağımız yanımızda bir dost olacak ya da bir sevgili olarak düşünebiliriz arkadaşlarım. Ayın yirmi birinde böyle haber üstüne haber gelecek. Böyle sürekli bir şekilde haberleşeceğiz. E, mesajlar gelecek, mailleşmeler olacak, telefonlaşmalar olacak arkadaşlarım. Ya da bir haberci aracılığıyla bir haber gelme olasılığı da çok yüksek. Ayın yirmi ikisine geldiğimizde e, para konusunda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Paramızı dört elle sarılmamız, özellikle de birikim yapmamız gereken bir gün olacak. Bunun yanı sıra harcamalar konusunda da dikkatli olmamız gerekiyor. Hayatımızda bizim için değerli olan ne varsa dört elle sarılma zamanı arkadaşlarım. Dört elle sarılıyoruz ve bırakmıyoruz bizim için kıymetli olan şeyleri. Çünkü dikkat etmemiz gereken bir e, süreçten geçiyoruz. Ayın yirmi ikisi ekstra para harcamalarında e, kısmamız gerekiyor. Ayın yirmi üçüne geldiğimiz zaman bolluk, bereket hayatımıza akıyor arkadaşlarım. Gayet mutluyuz, gayet huzurluyuz, kendi alanımızdayız. E, paraların böyle e, hiç beklemediğimiz yerden gelecek olan paralar olabilir. Bolluk, bereket, hediyeler söz konusu olabilir. Bu arada evliysek, çocuk istiyorsak çocuk haberi alma olasılığımız da çok yüksek, müjdeli haberler olacak arkadaşlarım. Ayın yirmi dördünde arabayla alakalı durumlar gündemimiz olacak. Arabayla bir yerden bir yere gitmeye, belki arabamız varsa onarımıyla ya da muayenesiyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Ee, ya da küçük küçük dediğim gibi seyahatler. Hiçbiri yoksa Yengeç burcunun kartıdır. Şu kişi yengeç olma olasılığı da çok yüksek, su grubu olan. E, Yengeç burcunun kartıdır. Bu hayat benim, artık hayatımın kontrolünü kendi elime alıyorum ve bu şekilde hareket edeceğim dediğimiz bir süreçten geçiyoruz. Özellikle ayın yirmi dördü bizim için evet bir karar aşaması olacak. Nasıl olacak arkadaşlarım? Bundan önce ailemizle oturuyorduk. Artık kendi evimize çıkma kararı alacağız. Veya da şöyle de olabilir arkadaşlarım. Okuyoruz, okulu bırakıp işe başlayacağız ya da çalışıyoruz, o işi değiştirip başka bir işe başlama ya da bir üst statüye geçme, statü değişikliğidir. Bekarız, evlenmeye karar verebiliriz. Böyle bir hayatımızın gidişatında kararlar alıyoruz ama bunun yanı sıra böyle bir değişiklikler de olacak. Ayın yirmi beşinde bir patron, bir baba <laughs> olabilir. Boğa, Başak, Oğlak Burcu'nun kartıdır.
E, toprak vurgusudur. Toprak sağlamlıktır. Para ve finansal anla, anlamda da gelişmeler söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlarım için böyle parayla alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Ya da çalışıyorsak patronumuzla alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Geleneksel düşünebiliriz. Geleneksel yapımızla hareket edebiliriz. Böyle daha çok mantığımızla ve e, maddiyatla alakalı düşünebilir. O şekilde hareket edebiliriz. E, ama kısacası eğer hayatımızda böyle patronumuz varsa patronumuzla alakalı durumlar da gündemimiz olacak. Bu yokluğunu çektiğimiz durum neyse, bu parasal anlamda olabilir, duygusal hayatımızda bir yoksunluk çekiyor olabiliriz. Bu biraz kafamızı karıştıracak, biraz böyle flulaştıracak ayın yirmi beş pardon yirmi altısına geldiğimizde Balık burcunun kartıdır. Eğer kararsızlık çektiğimiz bir konu varsa, özellikle parayla alakalı, maddiyatla alakalı, bankacılıkla alakalı, belki yatırım yapmayla alakalı, e, kredi çekme bile olabilir arkadaşlarım. Burada bir fluluk varsa, tam böyle netleştiremiyorsak, kafamız karışıksa bence hiç karar almayalım. Özellikle de yatırım konusunda kafası karışık olan arkadaşlarım için Venüs Retro'da. O yüzden hiçbir konuda yeni karar almıyoruz. Ne özel hayatımızda ne de E, gündelik hayatımızda, iş hayatımızda işte yatırımlarla alakalı evet yarım kalmış şeyleri belki tamamlayabiliriz ama arkadaşlar yeni bir şey için doğru bir zaman değil. Hava durumu biraz değişik, biraz kafamız karışık. Belki maddi açıdan biraz sıkıntı çekiyor olabiliriz ya da çekebilecek olabiliriz ya da dediğim gibi hayatımızda böyle sağlamlık istediğimiz ama bir türlü yerine oturtamadığımız bir durumla alakalı biraz kendimizi böyle negatife doğru çekiliyor gibi hissedebiliriz ama pozitife çevirmek de yine bizim elimizde. Karar almıyoruz. Yeni bir şeylere de başlamıyoruz arkadaşlarım. Ayın yirmi yedisine geldiğimizde e, evet bu durum biraz bizi sıkabilir. Bu arada hayatımızdaki eğer böyle bir erkek varsa ya da bir patron varsa, bir baba, bir abi varsa bu kişiyle alakalı sıkıntılar yaşama olasılığımız da çok yüksek. Kıskançlıklara karşı da ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer hayatımızdaki özel kişiyse bu kişi ya da patronumuzsa biraz kıskançlık yapabilir. O da yapabilir, biz de yapabiliriz. E, istemsizce birine bağımlı olma, belki de e, bazı arkadaşlarım platonik olarak birilerine karşı bir şeyler hissediyor olabilirler. Ya da dediğim gibi bankacılık alanıyla alakalı, maddiyatla alakalı biraz sıkıntılı e, geçebilir. E, bu arada dedikodulara, kandırılmalara, aldatmalara, ihanetlere karşı da ekstra dikkat edilmesi gereken bir gün olacak. Paramıza dört elle sarılalım arkadaşlar. Bizim için değerli olan her şeye dört elle sarılalım. Çünkü çevremizde iyi niyetli olmayan insanlar söz konusu olabilir. Evet, oo, büyücü kartı. Kimsenin aklına gelmeyen şeyler bizim aklımıza gelecek. Ayın yirmi sekizinde özellikle iş hayatımız ya da parayla alakalı e, çözüm üretilmesi gereken yerlerde güzel çözümleri aslında kendimiz bulacağız. E, Kendimizin bulması da yetmeyecek. Hatta herkesin böyle beğenisine sunacağız. Güzel gelişmeler böyle e, söz konusu olacak. Belki bazılarımız sanatsal anlamda kendilerini ortaya koyacakları güzel e, sanat eserleri ortaya çıkarabilirler. Güzel yazılar çıkarabilirler. Ya da e, Böyle arabayla alakalı gündemimiz varsa hayatımızın gidişatıyla alakalı güzel böyle mucizevi çözümler söz konusu olabilir. Çalışıyorsak da iş yerinde yapacağımız bir durum kendimizi göstermemize, parlamamıza neden olacak. E, kısacası güzel etkiler var mı? Kesinlikle var. E, bugünü iyi değerlendirelim. Şans ve fırsatlı bir gün olacak ve e, olmaz ki, olamaz ki dediğimiz durumlarla alakalı sihirli güzel böyle gelişmeler söz konusu olacak. Duygusal hayatımızda hoşlandığımız, bir türlü söyleyemediğimiz bir kişi varsa da o kişiyle karşılıklı sevgi, saygı, belki de o kişinin de size karşı boş olmadığını da öğreneceksiniz arkadaşlarım. E bu bir evlilikse de evlilik içerisinde bir problem varsa ayın yirmi sekizinde bunun probleminin de çözüleceğini söyleyebiliriz. Sevgiliniz varsa yine aynı şekilde arkadaşlarım. Evet, ayın yirmi dokuzuna geldiğimiz zaman artık bir duruma tamamen arkamızı dönüyoruz. Evet, kazanımlarımız var ama artık e, bir konu kapansın istiyoruz ve bu konuyu tamamen kapatacağız. Arkamızı döneceğiz arkadaşlarım. Ve ayın otuzunda gayet cesuruz ve cesur adımlarla hareket edeceğiz. E, yapamaz ki dedikleri her konuda daha cesur, böyle kendimize özgüvenle hareket edeceğiz. Belki bir ilişkide var olacağız. Belki bir işte kendimizi göstereceğiz ama ne yapıyorsak, bu bir okulda, bir tezde, işte bir ödevle alakalı, bir sınavla, sınavla alakalı bile söz konusu olabilir. Ee, bir başarı elde edeceğiz ama bunu yaparken de oldukça cesur olacağız. Hatta diyeceğiz ki biz bir aslanı bile ehlileştirecek güce sahibiz diyeceğiz arkadaşlarım. Evet, sevgili Koç burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Sevgili Koç burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Evet, bakalım. Işığa git. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat, kabusunu değil arkadaşlarım. Sakin oluyoruz, sabırsız davranmıyoruz, ağır kanlı oluyoruz. Çözüm üretmek, evet ara ara tıkanabiliriz ama hepimiz aynı şekildeyiz arkadaşlar. on iki burcun on ikisi de farklı farklı sınanıyorlar. Ee, zor bir dönemden geçiyoruz. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Tekrardan yeni yılınızı kutluyorum. Nice güzel yıllarınız olsun arkadaşlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.